Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün saçımı maalesef kestiriyorum. 3 yıldır uzattığım bu saçlarım. Yani ara ara kesiyorum zaten de, yani kesmeseydim şu an belime geliyordu. Aydan aya 3-4 santim kısaltıyordum böyle. Şu an burada arkadaşlar. Ya kesmemin amacı arkadaşlar hem çok yıprandı hem ben sıkıldım biraz açıkçası. Yani kestirip böyle güzel bir model yapmayı planlıyorum. Bu şekilde. Ya biraz bunaldım arkadaşlar açıkçası. Kısa saçı da özledim. Devamında görüşürüz arkadaşlar. Göreceksiniz.
Selamun aleyküm.
Hey guys. Ya saçı kestireceğiz ya. Üf.
Evet arkadaşlar, şu an kuaföre gidiyoruz. Erkek kuaförüne.
Şu an saç kestirmeye gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
Bilmiyorum nasıl olacak.
Kaç yıl oldu kestirmeyeli?
3 yıl falan.
Evet, 3 yılın sonunda saçların gitmesi sizce de kötü değil mi? Bence çok kötü.
Vallahi bilmiyorum, kötü. Görüşmek üzere.
Hi guys bro. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, birazdan saç gidiyor. Maalesef.
Evet, 3 senelik saç bugüne kısmetmiş gitmesi. Nasıl bir duygu Vakkas Bey?
Vallahi değişik yani saçın.
Saçını gösterir misin? Evet arkadaşlar. Saç birazdan gidecek.
Saç birazdan yok oluyor. Görelim.
Video şeklinde göreceksiniz.
Vuracağım.
Tamam.
Sen gel abi şöyle bir otur.
Başladın mı?
Ne konuşmak istersin saçın gitmeden önce?
Vallahi üzgünüz. Mutsuz. Saçlar gidiyor.
Evet, 3 senelik saç bugüne kısmetmiş gitmesi.
Gidiyor evet. Hadi be. Şu an inanamıyorum ha, hala heyecan var. Keselim ya. Boş ver.
İyi oldu be.
Değişiklik iyidir. Diyelim, kendimizi öyle avutalım. Havluları kaldırdılar mı?
Oraları yasakladılar. Bunlar hani tek kullanımlık şeklinde.
Ha, tek kullanımlık.
Hı hı.
Bu daha iyi aslında.
Ya bunu kullanıyorsun, geri atıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, 15.000 like gelirse saçını sıfıra vuruyor.
Ercan bir gelsene.
<laughs>
Arkadaşlar. Üzgünüm ya. Neyse. Can Yaman o kadar kestirdi, biz mi kestirmeyelim?
Aynen.
Kes. Kes kes kes.
Evet.
Hadi be. Şu an şoktayım. Dün videolar izliyordum, kesim videoları.
Güle güle. <laughs> Güle güle.
Neyse. Sağlık olsun.
Varsa hatıra kalsın.
Toka senin olsun. Bundan.
Ercan bana mandal ver. Tamam, mandal ver.
Yeni düzeltti mi daha?
Gel abi gel.
Evet arkadaşlar, bu arada bulunduğumuz kuaförün adı Ümit Kalemci.
Aynen.
Ya zaman
Çok yeniyiz daha yani yeni açtım.
Tamam mı? Aa benim zaman önemli. Bir hafta bir Adıyaman'a peşinde peşinde. Ben her gün yarın, her gün bugün, her gün yarın. Vallahi nasıl olur?
Bir tane daha getir.
Yok arkada sıkıntı yok, arka var.
Bir kere daha vereceğim.
Elveda.
Enişte mi? Enişte. Hacı
Oğlum da genç değil.
Öyle mi?
Bir de civciv sarısına boyat.
Kokun mokun böyle.
Evet, ne düşünüyorsunuz şu an?
Şu an bir şey düşünemiyorum.
Saçlarınız gitti.
Ama iyi oldu ya.
Cuma da burada.
Yakıştı yani. Daha kötü olur.
Cuma, oğlu Cuma.
Artık elinle her tarafa atabilirsin.
He, o da burada. Gene o da gidemedi.
Ben de onu istiyordum zaten. Yıllardır hayalini istiyordum.
Gene o iyi atlattı, ben sana söyleyeyim.
He.
İtalya'da gel, İtalya'da millet çok kafayı yiyor.
Ulan yerler ha. Bu ayın Haziran birinde her taraf açıldı.
He, 6. ayda mı? Aynen.
Ne zamana kadar bekler?
Tamam, o da var.
Kanka Türkiye'de artıyor mu düşüyor mu? Kanka şeyler Türkiye'de artıyor mu?
Evet, kuaförümüze teşekkür ediyoruz ilgilerinden dolayı.
Vallahi hemen hemen yakın 6'ya yakın.
Buna fazla şeyler düştü mü artıyor?
Vallahi düşüyor ya.
Kafa yapım nasıl? Güzel.
Kötü.
He, düşüyor.
Nasıl?
Bayağı düşüyor yani.
İyi mi? Ben bunu bilmiyorum.
Ya diyor ki arada bayağı bir fark var yani.
Saç uzun ya bak bayağı büyük gösteriyor.
Bir düşte giderse zamanla en kısa zamanda atacak bayram.
Aynen ufacık oldu. Vallahi ufacık oldu bak hele.
He? Maşallah ya.
Buna bir hafta daha dursun. Yok böyle daha güzel olur.
Bir de Hacı bu da Hacı
Herkese.
Zaten bana kısa saçı yakıştı.
Ne yapmış ne var ya?
Bu da bir hevestir işte, uzattım öyle. Kestirdim. Bilmiyorum.
Bahane kim gitti bugün? Bahane kim gitti?
Evet, o uzun saçtan son kalan saçlar.
Bayram mı gitti?
Mehmet sen de çok duygusala bağla.
Ama ne diyorsun?
<laughs> Ağlayacak şimdi.
Gidemem. Arıyor mu?
Evet arkadaşlar, en son bir buçuk oldu. Kardeşim, bu saçlar kimin?
Açıyoruz vallahi ya.
Aynen.
Beraber
Evet, olay budur.
Şeyde 4 günlük yasak var.
Son noktayı koyduk. Ne demek istersin?
Ercan teyze bak hele Ercan.
Söyle bir şey.
İyi oldu ya, yakıştığını düşünüyorum.
Arkasına da bakalım.
Hafta sonu kapalı sadece.
Hafta sonu bir de 9 günlük yasak var.
Şey var ya.
Arkadaşlar tıraşımız bitti. Olduğu üzere saç.
Arkadaşlar tıraş oldum. Dur. Yani yakıştığını düşünüyorum.
Arkayı da gösterir misin? Bence de yakıştı. Çok iyi oldu bence. Siz yorumlarda belirtebilirsiniz nasıl olduğunu.
Ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çok iyi oldu.
Eski saçım mı çok iyiydi, bu saçım mı çok iyi oldu?
Ben çok beğendim. Bir oylama yap.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, saçımın son hali bu şekilde. Arkadaşlar benim hoşuma gitti. Bayağı iyi oldu. Yani bu kadar beklemiyordum açıkçası. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok fazla video atamıyorum ama bundan sonra videolar gelecek. Tekrar arkadaşlar nasıl olduğunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.